Hatay Milletvekili Sayın Serkan Topal. Buyurunuz Sayın Topal.
Diyorum Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinize saygılarımı sunuyorum. Az önce Sayın Komisyon Başkanı bir cümle kullanmıştı. Beytülmal'dan bir hırka çalan cennete girmez demişti. Evet, gerçekten de çok doğru, biz de katılıyoruz. Zaten bir doğru cümle kullandılar. Biz de diyoruz ki Beytülmal'dan çalan kim olursa olsun zehir zıkkım olsun, peşkeş çekene de zehir zıkkım olsun. Bunun da hesabını günü geldiğinde soracağız. Sayın Hamza Çebi Kontroller Kurulu ile ilgili söylediğinde mülakatın olmaması gerektiğini söyledi. Hatta sadece bununla ilgili değil. Değerli arkadaşlar, biz hepimiz çok iyi biliyoruz ki birçok mülakat sınavında absürt soruların olduğunu, konuyla ilgili olmayan soruların sorulduğunu ve bu yüzden 60 puan alanın 95 puan alanın önüne geçtiğini bütün Türkiye biliyor. Buradan hem sizlere de hem sınava girenlere de andolsun ki, bakın altını çizerek söylüyorum. Komisyonda görev alan memurlara da söylüyorum. Millet İttifakı iktidarında bu soruları soranlara, bu hakkı yiyenlere buradan sesleniyorum. Bizim iktidarımızda, hele ki Serkan Topal'ın bakanlığında Allah'ın izniyle andolsun ki hesabını soracağız. Hesabını soracağız. Andolsun ki. Bakın arkadaşlar, şimdi bir grup Z kuşağı Doğu Ekspresi'ne gitti ve bindi ve Kars'a gitti. Arkadaşlar, Kars'ta ne var? Tabii ki doğa var, gizemli alanlar var, kültür var, coğrafya var. Peki bu teşvik yasasında Kars için ne var? Hiçbir şey. Mesela kültürü, sosyolojisi, demografik özelliği, tarihsel dokusu, gastronomisiyle Hatay, dünyaya açılabileceğimiz, özelliklerimizi en iyi şekilde yansıtabileceğimiz bir kentimiz. Peki şimdi soruyorum, Hatay için ne var? Hiçbir şey. Mesela Amanosları tanıtacak mıyız? Mesela Amik Ovası'nda turistik tarım köyleri kuracak mıyız? Maalesef yok. Bakın az önce de Sayın Kaşıkçı da söyledi. Daha önce de dile getirmişti. 186 kilometre sahili olan Hatay'da mavi bayrak plajı yok.
Bundan iktidar utanmalı. Erzin insanına, Dört Yol insanına, Payas insanına, Samandağ insanına, Yayladağ insanına, Arsuz insanına şikayet ediyorum, sizi de havale ediyorum. Bakın arkadaşlar, iktidar bu kadar torba yasası getirdi. Şimdi sizlere öneriyorum. Gelin, gelin bayramdan önce son torba yasanızı da bir daha getirin. Bu torbada gençlerimizin yurt sorununun çözümü olsun. Atanamayan öğretmenlerimizin ataması olsun. Polise, hemşireye, öğretmene, memura söz verdiğiniz 3600 ek gösterge olsun. EYT'liler emekli olsun. KYK'lılar icradan kurtulsun. Bu torbada mağdur ettiğiniz beraat etmiş KHK'lıların hakları olsun. Üniversiteden kovduğunuz akademisyenler geri gelsin. Bu torbada kayyumlar olmasın. Bu torbada gazeteciler özgür olsun. Bu torbada çifte maaş olmasın. Bu torbada mülakatta işe yerleştirme olmasın, liyakat olsun desek de siz yine sizin düşüncenizi uygulayacaksınız. Ama biz de diyoruz ki Allah büyük. Bu torbada adalet olsun, hak olsun, hukuk olsun, adalet olsun diyoruz. Bakın arkadaşlar, bayramda halkımızın içine çıkın, inanın bu talepleri göreceksiniz. Halkımızın gündeminde un torbası, şeker torbası, gübre torbası, buğday torbası var. Bunların artan fiyatları var. İcralar var, vergiler var, krediler var, yoksulluk var, işsizlik var. Ama sizin torba yasalarınız yok. Biz burada muhalefet olarak sizlere her ne kadar eksikleri söylesek de birileri laf atıyor, birileri laf atıyor. Biraz da halkımız
Teşekkür ediyoruz Sayın Topal.